Bu haremden siz mesul değil misiniz? Haremde bir katil kol geziyor. Şehzademin uyuduğu odaya kadar giriyor. Siz neredesiniz? Ne işe yarıyorsunuz daye?
Bağışlayın Valide Sultanım. Her kimse çıkacaktır ortaya.
Sultanım, yemin ediyorum bulup kendi ellerimle cezasını vereceğim.
Eğer bulunmazsa ben vereceğim cezanızı Sümbül Ağa.
Valide Sultanım, bir şey var lakin...
Ne?
Dün gece Gülşah'ı da şifahaneye getirdiler. Yüzü gözü yara bere içindeydi. Daye Hatun'um da gördü.
Doğru mu daye?
Doğrudur sultanım. Hadiseyi görmek için koştururken merdivenden düşmüş. Nasıl düştüyse artık Gülnihal'den beter olmuş.
Bana Mahidevran'ı çağırın.
Baş üstüne sultanım.
Validem, neler olmuş?
Ah Hatice, sorma başımıza gelenleri.
Sultanım,
Ne var Sümbül Ağa? Niye geldin?
Valide Sultanımız sizi çağırıyor.
Ne sebeple? Bir şey mi olmuş?
Vallahi bilmiyorum sultanım, bana bir şey söylenmedi.
Validem, Hatice Sultanım.
Gel otur şöyle. Dün gece olanları biliyorsun değil mi?
Duydum. Zavallı Gülnihal şifahanede can çekişiyormuş.
Senin Gülşah da öyle.
Gece sesleri duyunca gönderdim git bak diye. Şaşkın. Ayağa takılıp düşmüş.
Mahidevran, doğruyu söyle bana. Bu olanlarla bir ilgin var mı?
Validem, benim yaptığımı nasıl düşünürsünüz? Ben katil değilim. Hatice Sultanım.
Ben böyle bir ihtimali düşünmek bile istemiyorum.
Ben de öyle. Lakin bu mevzuyla alakalı bir bildiğin varsa saklama söyle.
Evladımın üzerine yemin ederim benim haberim bile yok.
İnşallah doğruyu söylüyorsundur. Aksi halde seni ben bile kurtaramam. Dua edelim de kız ölmesin.
Çocukları yalnız bırakma. Oyun oynayın. Meşgul et.
Hürrem, ben de sana geliyordum şimdi. Nasıl oldun, iyi misin?
Çok şükür. Ölmedim.
Sultanım, müsaadenizle daireme gidiyorum.
Tamam Mahidevran, sen git.
Sultanım, bir geçmiş olsun demek yok mu?
Geçmiş olsun.
Size de. Malum Gülşah düşmüş. Ayşe Hatun'un katili aramızda dolaşıyor. Herkes canından korkar oldu.
Öyle. Ama siz korkmayın. Sizi koruyan çok.
Mahidevran, sen dairene dön. Ben sonra uğrayacağım sana. Hürrem hadi.